Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir, sizlerle birlikte yeni bir Hot Wheels videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Shelby Cobra şöyle gördüğünüz gibi kutusu var. Şimdi açalım. Evet, açtık arkadaşlar. Bunun altı beyaz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, videoda kuzenlerim var. Yani herhangi bir ses gelirse kusurumuza bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan daha iyi gözüküyor. Hot Wheels logosu. Kırmızı kırmızı lastikleri. Yine altı. Kısa arkadaşlar, şöyle çok hoş. Ama şey yani detay falan eklememişler. Hoş diyorum da. <laughs> Yani mesela farları boyamamışlar. Pek yani böyle şey yapmamışlar. Şöyle içini de göstereyim. Evet arkadaşlar. Araba hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.